Dünya dışı varlıklarla temas halinde olan veya alıkonulan insanlar dünya dışı varlıkların anlattıklarından bilgi sahibi olmaktadırlar. Bu videomda sizlere o bilgilerden bahsedeceğim. Birçok insan uzaylıların nasıl yolculuk yaptığını merak etmektedirler. Eterik varlıklar eterik uzayın bir bölümünü iyonize ederler. Düşüncelerini gidecekleri yere akort ederler. Bir anda gemileriyle bu hedefe ulaşırlar ve gemileri dünyamızın atmosferinde materyalize olana kadar da titreşimsel frekanslarını düşürürler. Bu ışınlanma sürecinin geri doğru uygulanmasıyla da bir anda kendi boyutlarına geri dönerler. Eterik varlıkların son derece şaşırtıcı ani ortaya çıkışları ve kayboluşları da böyle açıklanmaktadır. Yer çekimini etkileyen geriye dönüşlü elektromanyetizma kullanarak saf magnezyumla gemileri işliyor. Yer çekimini geçersiz kılan bir sistem kullanıyorlar. Çok ağır bir sıvı bir tüple dolaşıyor. Manyetik bir alan yaratıyor. Ama sıvı ışık hızında radyasyona maruz ve bu nedenle sıvı tüpten çıkarken öbür ucundan içeri giriyor. Görece hızı sonsuz. Bütün gezegenlerin çevresinde çeşitli enerjilerden meydana gelen muazzam bir enerji şebekeleri bulunuyor. Üst uzay bizim toplumumuz için hala büyük bir sır. Ancak üst uzaya hükmettiğimizde onların gemilerinin hızının nedenlerini anlayabileceğiz. Onlar üst uzaya kendi manyetik alanlarına ek olarak evreni çevreleyen mineral gazlara çok benzeyen elementlerin enerjisini kullanarak erişiyorlar. Birçok kez de enerji şebekeleri tarafından gönderilme yolunu seçiyorlar. Bu şebekeler enerji sürtünmesi yolu ile uzayda parçalanmalarını önlüyor. Dünya dışı varlıklar gelişimle birlikte teknolojinin kölesi olmanın tam tersine ruhsal güçleri ve enerjileriyle teknolojiye hakim olmuşlar ve onu evrensel kurallar dahilinde barışçıl amaçlarla kullanıyorlar. Peki neden buradalar diye sorarsanız, bazıları tamamen bilimsel bir görevle buradalar. Evrensel bilgi, geçiş dönemine hazırlık, dünya karantinada, uyarı, genetik ve biyolojik testler, genetik deney programı, bir melez ırk yaratılıyor, ırk analizi programı, kozmosun dengesini tehlikeye sokuyoruz, nötralizasyon çalışmaları, nükleer, hava kirliliği ve benzeri. Amaçları her türlü denetim. Dünya yüzeyinde tohumlanmış uygarlığın gelişimini izliyorlar. Bu gelişme zararlı olacak bazı olaylara bir dereceye kadar müdahale ediyorlar. Temel görevleri zararlı varlıkları ortadan kaldırmak. Galaksimizde negatif güç taşıyan uzaylılar da var. Bunların en önemli ihtiyaçları ise enerji. Gelip Dünyamızdan enerji çekiyorlar. Dünyanın öz enerjisini yani cevherini çekiyorlar. Bu enerji azalınca da denge bozuluyor. Doğal afetler ve volkanik patlamalar oluyor. Dünya tıpkı canlı bir varlık gibi enerjisini yitirdikçe rahatsızlanıyor. Pozitif güçler negatif güçleri engellemeye çalışıyor. Dünya gezegenine gelen uzay komutasının misyonu bizim gezegenimiz üzerinde çalışmalar yürütmek. Bu zorlu günlerden geçişini kolaylaştırmak amacındadır. Birçok galaksilerden gelen en üst düzeydeki bilim adamları burada fiziki gezegenimizle ciddi bir şekilde olan hususları gözden geçirmektedirler. Nükleer, biyolojik ve kimyasal silahların yarattığı büyük tehlike, arta çevre ve atmosfer kirliliği, kutup değişiklikleri, amaçları ırkımızın tekamülünü tamamlayabilmesi. UFO'ların teknik yapısı ve propülsyon sistemleri nedir? UFO'ların çalışma ilkesi gezegenlere benzemektir. Elektrik, çekim ve mıknatıs uyumluluğunun birleşmesi, gezegenleri döndüren, yörüngeye oturtan ve galaksilerin dönmesine neden olan gücü ortaya çıkarır. İşte UFO'ların enerji kaynağı da gezegenlerdeki statik, durağan enerji çekmesi esasına dayanır. Elektroçekimsel UFO, çevresindeki alanın yerel bir yönelmesi olan kendi tepesini oluşturur. Sonra kendi tepesini istediği herhangi bir yönde sınırsız bir ivme altında kendisiyle birlikte götürür. UFO'lar pozitif polarlık kutbu olan iyice yüklü bir iletme kenarına gerek duyuyorlar. Bu tip yüklü kutup elektriksel bir korona üretir. UFO'lara ısı engeli ya da yüzey sürtünmesi söz konusu değildir. Aranan maddesel iletme kenarı önündeki elektrikle yüklü alanın oluşturduğu bir boşluğa gider. Çekimin hem seste hem de elektroçekimsel yoldan kaldırılmasını temin eden rezonanstır. Çekim matrisinin atomik yapısının kütle izafidir. UFO'lar elektrostatik manyetik araçlardır. Araç hız kazandıkça dış alan koronası aracın ilerlerken kestiği güç hatları ile hızına izafi olarak genişler. Aracı çepeçevre saran bu korona kütlesi ile yüküne izafi olarak hızının enerji oranına göre parlak, beyazdan kırmızı, kavuç içi, sarı, yeşil, mavi ve mora kadar görünür. Spektrumun çeşitli renklerine bürünebilir. Aracın dış ve iç kabuk yapısında birbirinden farklı maddeler kullanılmakta olup dış kabukta magnezyum, alüminyum, titanyum, kalsiyum, baryum, iç kabukta ise demir, silikon, sodyum, lityum, titanyum ve alüminyum vardır. İç ve dış kabukları ayıran cıva alaşımıyla kaplanmış izolasyonundan ötürü bir yüklenmeye maruz kalır. Dolayısıyla aracı negatif yüklü dış kabuk yüzeyinde taşıyan büyük bir çift levhalı pil sayabiliriz. Dış kabuğunda negatif bir polarlık yükü taşıyan bir uzay aracının dış yüzeyi hiç ısınmadan saatte binlerce millik bir hızla nasıl uçtuğunu böylece kavrayabiliriz. UFO'ların teknik yapısı Gemiye hız veren güç doğal olarak gravitasyon alanı niteliğinde bir şeydir. Bu güç sadece aracın atomlarını etkilemekle kalmayıp içinde bulunan pilot ve yolcuların da aynı derecede tesiri altında tutar. Bizim uçaklarda durum tamamıyla aynıdır. Bizim jet ya da pervanelerimiz var. Bunlar yardımıyla aracımızın bir tarafına uygulanan itme gücü aracımıza hız sağlamakta. Fakat içindeki insanlara değil. İçindeki insanlar altlarındaki koltuk hareket ettiği için dolaylı bir yoldan hareket kazanırlar. Dolayısıyla biz bir hız itemeyiz. Onların tek akselerasyon limitleri kullandıkları alanın limitidir. Geminin orta bölmesinin tam üst kısmında rastlayan davul şekilli kısım diferansiyel akümülatörüdür. Esas olarak bir bataryadan ibaret olup doğal enerji kaynaklarından herhangi biriyle şarj olabilir. Söz gelimi bizim atmosferimizde oldukça yüklü olan iyonize gaz tabakaları vardır. Uzay gemisi dünyanın yörüngesine göre bu tabakalara yerleştirildiğinde bu enerjiden yararlanmak mümkün olmaktadır. Hem bu durumda uzay aracı güneşten gelen devamlı enerji elektronları akımının etkisindedir. Biraz önce de bahsettiğim gibi yük kelimesinden akümülatörün kutupları arasındaki potansiyel farkı kastediyor. Akümülatörün kutupları her zaman için hazır elektron ihtiva etmektedir. Kontrol mekanizmasıyla bu elektron akımları aracın taban ve tavanında gördüğün güç bobinlerine yöneltilir. Uzayda hareket eden bir elektronun etrafında bir manyetik alanın oluştuğunu bilecek kadar elektrodinamik bilgimiz var. Bu güç bobinlerinden dışarı doğru püsküren elektron akımı esaslı bir manyetik alan meydana getirir. Bobinlerden çıkan bu elektron akımının yönü ve amplitüdü kontrol edebileceğinden ki bu çoğu zaman tek bir bobinle idare edilir, alt ve üst kısımlardaki bobinler arasında ya da aynı bobinin segmaları arasında manyetik rezonans yaratılabilmektedir. Yine biliyoruz ki şiddeti değişen bir manyetik alan bir elektrik alanı oluşturur ki belirli alanda amplitüdü eşit, işareti zıttır ve manyetik alana göre dikey durumdadır. Bu iki alan karşılıklı rezonans haline geçtikleri zaman bir genel alanın merkezi aracının bu iki alan karşılıklı rezonans haline geçtikleri zaman bir genel alanın merkezi aracın gravitasyon merkezine uyarsa bundan doğacak tek sonuç aracın kütlesinin yukarı doğru hareket etmesi olacaktır. Genel gravitasyon merkezleriyle alanın merkezi uyuşmadığı zamanlarda araç o merkeze doğru bir hız kazanacaktır. Bu alanı oluşturan sistem aracın bir kısmı olduğundan herhangi bir kesiklik olmadan genel çekim merkezi aracın gravitasyon alan merkezinin az ilerisinde olan bu alanı yaratacaktır. Ve bu alan oluştuğu sürece araçta bir akselerasyon görünecektir. Şöyle bir benzetme anlayışı kolaylaştıracaktır. Bir at arabasında oturuyorsunuz. Uzunca bir sopanın ucuna bir tutam taze ot bağlamışsınız. Bu ot demetini atın burnundan az ileride tutuyorsunuz. At otu yemek için uzandığında arkasındaki arabayı da sürükleyecektir. Fakat siz sopa ve ucundaki ot demeti hep birlikte hareket edeceğinizden ot demetine yetişemeyecektir. Bu şekilde devamlı hareket sağlanmış olacaktır. Dikkat edilirse bu sistem Free enerji ile bağlanmış değildir ya da bizim daimi hareket dediğimiz durum yoktur. Aracı yavaşlatmak ya da durdurmak için negatif akselerasyon yaratmak üzere sistemin alanı genel gravitasyon merkezinin hemen gerisine kaydırılır. Gemileri içinde bulunan odalarda bulunan havayı kirletmeden daha ne kadar soluyabileceklerini merak edebilirsiniz. İçinde bulunan yolcu kabininde öteki bölümlerde hava akımını sağlayacak ufak delikleri koltukları arkasında bulunmaktadır. Bazı araçlarda havayı yenileyici bir sistem bulunmayabilir ama bir seferde 4 kişiyi saatlerce idare edebilecek oranda oksijen her zaman saklanır. Diferansiyel akümülatörün üst kısmında kontrol takımı yer alır. Telepatik olarak alınmış griler hakkında bilgiler. Tarihin birçok katmerleri vardır. Sizler gezegeninizdeki genetik manipülasyon ile aşinasınız. Bazı müdahaleler başka gezegenler tarafından yapılmıştır. Diğer bazı değişiklikler ise değişen dünya şartlarından dolayı meydana gelmiştir. Geçmişimize baktığımız vakit sizi görmekteyiz. Kesişen zaman çizgileri vardır. Geçmişimizde siz bizsiniz. Evet, biz siziz. Evet, biz sizin geleceğinizdeniz. Böylelikle kendi zaman çizgilerimizde geri gittikçe ruh biz arasındaki kopukluk zamanı oluşmuştur. Mutlaka varlıklar olmaktan çıktık ve daha alçak astral diyarlara iniyordu. Bu diyarlar sizin dünyanızın gezegen kirliliği olarak tecrübe edindiğiniz yansımasıdır. Kirlilik arttıkça bozukluk da artmaktadır. Yağmur ormanları yok olmuştur. Atmosfer zamanla bir hayli toksiklenmiştir. Dünyanın kendi doğal kaynakları tükenmiştir. Radyasyon havayı bir nükleer Armageddon'dan doldurdu. Hatırlayınız, bu bizim zaman çizgimiz. Sizlerin değil. Sizin hala bir tercihiniz var. Bizim zaman çizgimizde birçoğu 21. yüzyılda yok oldu. Hayatta kalmayı başarabilenler yer altına sürüldüler. Büyük korku ve yoksulluk vardı. Buna karşılık genlerimiz değişime uğradı. Sizin zaman çizginizdeki uğradığınız geçmiş genetik deneyimlerinden daha fazla olmuştu. Bizim mevcut fiziğimiz olarak bildiğiniz yer altında mahkum edilmiş olmamızdandır. Gözlerimiz karanlıkta görebilmeyi öğrenmek için büyüdüler ve cildimiz yarı şeffaf ve genlerimizde genel bir rahatsızlık vardır. Canlılığımız pek yoktur ve kanımız anemiktir. Kalp merkezlerimiz atmosferdeki toksinlerden ve korkudan kapanmaya başladı. Bunlar oldukça dünyamız yoğunlaştı ve bu yoğunluk kalplerimizin daha da kapanmasına sebep oldu. Yani seçim yapmamız gerekiyordu. Ya aşağı doğru yola devam edecektik ya da yardım isteyecektik. Gezegenin ruhsal hiyerarşisine seslendik ve onlar bize geri dönüp genetik çizgimizle bağlantı kurmaya ve bu zaman çizgisini etkilerini geri çevirmeye müsaade ettiler. Sizlerle bağlantı kurmaya iznimiz vardı. İki odak noktası vardı. Birisi teknolojiyi paylaşmak. Çünkü bizler teknolojide ileriyiz. Diğeri ise şimdiki zamana geçmişimizden yeni genetik bilgiler getirmektir. Amerika Birleşik Devletleri'nin gelecek nesillere yönelik atom bombasını icat ettiğinden dolayı karma sorumlulukları vardır. Bunun için sizi tedavi edebilmek amacıyla ülkenizle anlaşmalar yapmaya geldik. Karşılığında teknoloji sundu. Bizler kötü amaçlı değiliz. Sizleri kendi arzunuz dışında kaçırmak veya Sürülerinizi kesecek değiliz. Çoğu insanlarınızın canlılarda, maymunlarda, farelerde ve diğer hayvanlarda deney konusunda vicdan azabı çekmemektedirler. Kendi davranışlarınız için sorumluluk aldığınız takdirde bizler kötüye boyamak arzusunu kendi korkularınızdan kaynaklandığını gördüğünüz zaman gezegeninizde çok şey değişecek. İstediğimiz şey ruh anlaşmalarının tanınmasıdır. Sadece bize destek olmayı amaçlayan ruhlar gemilerimizde bizimle hareket edebilmek için davet edilmişlerdir. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz bizsiniz. Paralel bir zaman çizgisinde ve bu ortak anlaşmadır. Bunu unuttunuz mu? Bizi algıladığınız zaman şeklimizden ve ruh ile kopukluğumuzdan dolayı size korkutucu geliyoruz. Ve siz sizin gibi olmayandan korkuyorsunuz. Bunu biz biliyoruz. Çünkü biz de bu korkuları uzun süre yaşadık. Dünyanızdaki ırkçı ihtifa bir bakın. Sizler kendiniz gibi olmayandan korkmayı öğretiliyorsunuz. Sizlerle olan anlaşmamız ruhsal seviyededir. Bizim yaşamaya gereksinimize dayalıdır ve sizin bize karmik sorumluluğunuz vardır. Eğer sizler de nesil tükenişi ile karşı karşıya kalsaydınız siz de bunu yapmaz mıydınız? Bizim kitlesel bilincimiz tektir. Biz sizsiniz. Biz sizsiz. Siz bizsizsiniz. Zaman çizgimizde dünyamız ruhsal enerjiden kesilmiştir ve bu yüzden yükselme işlevini yerine getiremiyoruz. Bu işlevi ruhlarımızdan arzuluyoruz. Genetik olarak bunun gerçekleşebilmesinin tek yolu sizin dünyanızla birlikte hareket etmekte sağlayabiliriz. Philadelphia deneyinde sizin zaman çizginize girebildik. Evet, burada biraz daha karanlık unsurlar vardır. Fakat bu bizim ajandamızda yoktu. Bu sizin hükümetinizin ajandasındaydı. Bizim ajandamızda sadece geçmişimizle bazı temaslar kurup bizim de yükselebilmemizi gerçekleştirme şansını yakalamak vardı. Bununla ilgili olan kontrol dinamikleri zaten gezegeninizde hali hazırda vardı. Philadelphia deneyi bizim sizin zaman çizginizde birleştiğimiz zamandır ve o zamandan beri sizin dünyanıza geri dönüş yolumuz vardır. Sizden istediğimiz bunun tanınmasını, bizden korkmanızı değil, bilakis bizi sevmenizdir. Bunun sizin için anlamı sizin size kendi gölgenizi hatırlatan birisine sarılabilmenizdir. Bunun bizim için anlamı ise ışığa doğru bir yol olmasıdır. Bizim karışık genlerimizden doğan melezler iki dünyanın en iyi yönlerini taşıyan varlıklardır. Dünyanızda doğan çivit yani zenci çocuklar bu melezlerdendir. Ortak genetik çizgilerimizin en iyisi ve size hediyemizdir. Gezegenimizdeki uzun süredir irtibatsızlık sisteminin olmayışından telepatik ve global zihniyetli oldu. Bu gelişmiş psişiklik, farkındalık zenci çocuklar aracılığı ile olmaktadır. Bildiğiniz gibi genetik materyali geçtiğinizde daha yüksek potansiyel elde edilebilmektedir. Zaman çizgilerimizin birleştiği bir zaman vardır. Çok sürmeyecektir. Dünyamızın birleşip 5.
Boyuta beraber geçmesi ihtimali vardır. Bu sizin karmik rüşvetinizin bir kısmıdır. Siz nasıl borçlu iseniz biz de şimdi size borçluyuz. Şefkatin büyümesiyle daha büyük bir galaktik evrime girmekteyiz. Dünyalarımız üzerindeki peçeler kalktıkça daha çok peçesiz çocuk giriş yapacaktır. Karanlığına tamamen sarılabildiğimiz vakit karanlık astral diyarlara gerek kalmayacaktır. Ve zaman çizgilerimiz o zaman bir üst boyuta tamamen birlikte geçecektir. Dünyalarımız ayrılmıştır ve şimdi birleşmeye doğru gitmekteyiz. Dünyalarımızın ayrılmasına bir neden daha vardır. Eğer zaman çizgilerimiz ayrılmasaydı sizin de dünyanızda nükleer Armageddon gerçekleşecekti. Şimdi ise yükselmek için bir araya gelmekteyiz. İlahi planın bir bölümüydü. Dünya için pek ümit kalmadığı bir zamanda bu denli kötülüğün manipülasyon ve kontrol varken ancak yüce bir ruh sevebilir. Sevgi bir maksattır. Görünüm ne olursa olsun birliktelik noktasında tutacaksınız. Bu hepimiz için gelen bir derstir. Tercih yapmak durumunda kaldığımız zaman olmuştur. Ya da kendimizi tamamen yok edecektik ya da kendi karanlığımızın kalbine girip ona sarılacaktık ve yardım isteyecektik. Böylece ruhsal hiyerarşi ile anlaşma yaptık. Bir araya gelme ve bütünlüğe gidebilmek için sizi tarif ediyoruz. Bunu anlamanız önemli. Bizi düşman olarak görmeyiniz. Gelecekte birleşen zaman çizgileri görmekteyiz. Varlığımız hükümetleriniz tarafından onaylanacaktır ve bundan böyle 5. boyutta birleşerek beraber gireceğiz. Sağlıklı bir gezegen görmekteyiz. Yükselen bir gezegen. Güçlü, galaktik tohumlaşma için hazırlık yapmakta olan bir gezegen. Biz global zihniyetiz, telepatiyiz. Uzak vizyonumuz vardır. Burada dünyanın başka zaman çizgilerinden ve başka gezegenlerden olanlar vardır. Evet arkadaşlar, sizler bu bilgiler hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar bölümünde bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Aydınlıkla kalın, hoşça kalın.